Burada gerçekten sağlıklı yaşama ilişkin çok temel bilgiler veriliyor. Hayatımızı nasıl daha sağlıklı bir şekilde sürdürürüz, gençleşerek sürdürürüz ve hayatımızı olumsuz etki eden beslenmeye ilişkin gerçekleri nasıl bertaraf ederiz?
İyi ki katılmışım. Geldiğimiz günden beri eğitimler çok iyi gidiyor. Beslenme kısmı da çok iyi. Özellikle Eyüp Bey'in ilgisi, yemekleri kendisinin hazırlaması. Mutfağa geçiyor, orada şimdi yemeğinizi yapıyorum diyor, hazırlıyor.
Bir kere en önce mekan çok güzel, hava çok güzel, ortam yemyeşil, harika bilgi ışığında bilgilendik. Bugün sağlıklı yaşam ve beslenme ile ilgili inanılmaz bilgilere sahip oldum. Bunların başında doğal yaşamın, oksijenin, suyun ve beslenmenin bütüncül bir şekilde hayatımıza nasıl yerleştirmemiz gerektiği konusunda Doktor Eyüp hocamız geniş kapsamlı bir sunum yaparak bizleri bilgilendirdi.
Bugün ilk defa bir sağlık kampına geldim. Bu sağlık kampında mekan çok güzel, seçilen yemekler doktor kontrolünde, doktorun tüm gün eğitim verdiği, farklı deneyimler yaşadığımız güzel bir gün oldu. Mutlu anılarla ayrılıyorum. Tekrar böyle bir kampta buluşmayı diliyorum.
Merhabalar, benim adım Havva Altan. Ben Ankara'dan katılıyorum kampa. Bu benim ikinci kampım. Daha önce de Bodrum'daki kampa katılmıştım. Orada da çok güzel bilgiler öğrenmiştik. Her ne kadar burada çok ayrıntılı bilgiler verilse de biraz da teknik olarak bize yabancı olduğu için ben ilk defa da hepsini hazmedememiştim. O yüzden ikinci kampa gelmek güzel oldu benim açımdan. Öğrendiğim bilgileri tekrar tekrar dinledim. Hayatıma adapte etme konusunda bir adım daha ilerlediğimi düşünüyorum. Burada gerçekten sağlıklı yaşama ilişkin çok temel bilgiler veriliyor. Hayatımızı nasıl daha sağlıklı bir şekilde sürdürürüz, gençleşerek sürdürürüz ve hayatımızı olumsuz etki eden beslenmeye ilişkin gerçekleri nasıl bertaraf ederiz? Ayrıca buradaki sosyal ortam da çok güzel. Burada çok değişik insanlarla tanışıyoruz, çok değişik konularda sohbetler ediyoruz. Bu anlamda gerçekten çok hoş bir ortam. Ayrıca bu kampın yapıldığı otel çok güzel, doğayla iç içe, gerçekten huzur dolu bir ortam. Sizlere de tavsiye ederim.
İsmim Handan, eczacıyım. Sosyal medya üzerinde kampın tanıtımına denk geldim. Ben de zaten o sırada böyle bir istek içerisindeydim. üç dört gün dinlenmek istiyordum. Arayışım vardı böyle. Kamp içeriğini okuyunca dedim ki sadece boş boş dinlenmemiş olurum. Aynı zamanda sağlığım için bir şeyler, faydalı şeyler öğrenmiş olurum. Bana bir katkısı olur çünkü bir de kilo problemim var kendimce biraz. Orada böyle yirmi dakikada yirmi kilo benim için çok dikkat çekici oldu. Tabii bir de şöyle düşünüyor insan, böyle bir şey yazıyor ama çok fazla böyle içerikli kamplar var. Ne farkı var diye içeriye baktığımda da Doktor Bey'in, Eyüp Bey'in sayfasını gördüm, inceledim.
O da bana hem güvenilir geldi hem de içerik ilgimi çekti. Katıldım. İyi ki katılmışım. Geldiğimiz günden beri eğitimler çok iyi gidiyor. Beslenme kısmı da çok iyi. Özellikle Eyüp Bey'in ilgisi, yemekleri kendisinin hazırlaması, bize de bunların ne kadar kolay, iki dakika, yani geçiyor, iki dakikada değil ama mutfağa geçiyor. Orada şimdi yemeğinizi yapıyorum diyor, hazırlıyor. Ulaşabileceğimiz malzemelerle, yapılabilecek makul sürelerde lezzetli, çok güzel. Hani hiç ben şey hissetmedim henüz. Aç kaldım. Ben bugün istediğimi yiyemedim. Ee, işte ekmek ihtiyacı, tatlı ihtiyacı, öyle şeyler de hissetmiyoruz. Onun dışında eğitim kısmı da çok başarılı. Şimdi ben eczacıyım. Tıbbi terimler beni çok rahatsız etmez ama burada e, gerçekten herkesin anlayabileceği dilde anlatılıyor. O da çok önemli. Burada benim için öncelikle beni çeken kısım, evet çok fazla işte diyetler yapmışızdır hayatımızda, böyle programlar uygulamaya çalıştık, sağlıklı beslenelim dedik ama burada özellikle gelmeden önce de sordum. Ben hayatım boyunca şeker yemeyecek miyim? Ben hayatım boyunca ailemle oturup onların yediklerine katılamayacak mıyım? Burada böyle yasaklar olmaması, bize faydalı olmadığını düşündüğümüz şeyleri yediğimiz zaman da bunlar da yenilebilir, vücuda alınabilir. Onların da nasıl vücudumuzdan uzaklaştırabileceğimiz, zararlarını nasıl indirgeyebileceğimiz de anlatıldığı için kamp o açıdan da bana çok faydalı oldu ve daha uygulanabilir hissettirdi. İnsanların bu kampa katılmasını neden tavsiye ederim kendi adıma diye sorarsak, düşünürsek, uygulanabilir, her yerde ulaşılabilir, paylaşılabilir. Çok önemli çünkü yemek bir sosyalleşmedir aynı zamanda. Sosyallikten kopmadan, gerçek hayattan kopmadan gittiğiniz her yerde, her ortamda, evinizde, tatilinizde hem bu beslenmeye uygun şekilde devam ettirebilirsiniz hayatınızı, hem de aynı zamanda mutlu bir şekilde sosyalleşmeye de devam edebilirsiniz. Kolay ve uygulanabilir, sürdürülebilir olması açısından gelip bu bilgiyi almasını herkese tavsiye ederim.
Ömer Çetin, elli dört yaşındayım. Evli, iki çocuk babasıyım. Mesleğim satıcılık, boya satıyorum. Sürdürülebilir Sağlıklı Yaşam Kampı'nda bugün ne edindiniz diye sorduğunuzda bir kere en önce mekan çok güzel, hava çok güzel, ortam yemyeşil, iyonize, bol oksijenli bir ortam, harika bilgi ışığında bilgilendik. Bugün sağlıklı yaşam ve beslenme ile ilgili inanılmaz bilgilere sahip oldum. Bunların başında doğal yaşamın, oksijenin, suyun ve beslenmenin bütüncül bir şekilde hayatımıza nasıl yerleştirmemiz gerektiği konusunda Doktor Eyüp hocamız geniş kapsamlı bir sunum yaparak bizleri bilgilendirdi. Bunların içerisinde herkesin, daha doğrusu bütün dünyanın önemli üzerinde, üzerinde durması gereken e, beslenmenin öneminin ne kadar değerli olduğunu, insan vücudunun ne kadar değerli olduğunu, Sağlıklı beslenmek ve vücudumuzu korumamız gerektiğinde iyonize alkali suyun ne kadar faydalı olduğunu, sağlıklı yaş almamız için bunlara nasıl uymamız gerektiği konusunda derin bir bilgilendirme yaparak güzel bir gün geçirdik bugün.
İsmim Sibel, kırk beş yaşındayım, mali müşavirim. Bursa'dan geliyorum. Ruhen ve bedenen yorulduğum bir meslekle ilgileniyorum. Dolayısıyla bugün ilk defa bir sağlık kampına geldim. Bu sağlık kampında mekan çok güzel, seçilen yemekler doktor kontrolünde, doktorun tüm gün eğitim verdiği, farklı deneyimler yaşadığımız güzel bir gün oldu. Mutlu anılarla ayrılıyorum. Tekrar böyle bir kampta buluşmayı diliyorum.